Sultan. Evet. Yemlik sezonunu başlatıyoruz. Değil mi? Şunları da alacağım.
Hep çalıyor.
Ne yaptınız? Göremiyorum. Var mı? Bu tarafları annen mi toplamış gelmiş? He mi Sultan? Şunlar da var ha. Dürüm ederken de çekerek değil mi? Şuralarda da var. Ha bak şuralarda da var Sultan, bak bak. Görüyor musun Sultan? Bak.
Allah.
İleride de var. Çiğdemi topladın. Şimdi ne topluyorsun? Yemlik mi topluyorsun? Tamam geliyor. Sultan ne yaptın? Baba her tarafta var ya. Değil mi? Bayağı oldu mu anne? Bir dürüm etsek diyordunuz ama çok dürüm olacak be. Değil mi? Bak şunlar da yemlik bak.
Şu değil mi?
O da şu da bak görüyor musun? Şu da. Bak babaannen topluyor ya hep yemlikleri. Böyle hep yemlik bak.
Bak koparttım.
Bak arkandakiler de yemlik Eda, şunları görüyor musun?
Toprak.
Tamam tamam. Başka bıçağın var mı Eda?
Yok bir tane de zaten burada bahçede kaybolmuş. Ben kaybettim.
Ha, bak nasıl topluyor annem. Seri bir şekilde.
Ben yapamam. Şöyle.
İyi aferin bak oraları kesmeyeceğim. Bak şu arkandakileri tepelemeden al. Ha şuraları görüyorsun değil mi? Ha. Eda. E oralar hep yemlik işte.
Dur basamadım.
Hı. Aa, kökünü dağıttın. Neyse ya, al da yapraklarını dağıtma, koy öyle. Yaprağında dürüm yapıyor ya zaten. Hani babam ne diyormuş buralar yemlik. Var ya büyük büyük anne şunlar. Aha bak hozan yemliği mi bunlar şimdi aha.
Yok yok, sürülüyor ya buralar.
He yeni he mi bunlar? Aha bak.
Yumuşak.
Şurada kocaman bak şura bak büyük. Habire yemlikler çıkmış. Annemin önü hep yemlik. Şura önünde de var bir top.
Hı. Burada çok oluyor.
Değil mi? Bak şu önünde de çok var.
Küçükler var.
Aha bak.
Bak hep şu çaldıkların olduğu yerlerde baba. Şuraya.
O şey, çıtlık o kız.
Hı. Hı.
Esra'nın kocası onu yiyor.
Aha bak.
Çıtlık çıkmadı. Bir sene geldi çıtlık yok.
İşte çıttıklarının şeyi yemlik.
Baba bakar mısın kocaman?
Diyor yemliği yemek diyor, biz onu yerik diyor.
Ha, yemliğin çiçeği gibi bir şey o. Aynı şey.
O kim?
Ne yaptın?
Ha, tırtık çıkmış bir.
Ben gördüm. Bayağı da toplamışsın ya.
He, bayağı bak.
Biraz yeni çıkan.
Kırmızılık şeymiş.
Biraz yeni çıkan, biraz eski çıkanı hepsi var.
Karışık ha. Daha güzel diyor yemlik, küçük.
Küçük he. Olsun ama sezonun ilk yemliğini yiyeceksin Ramazan'ın ikinci günü.
Hmm.
Yağmur yağmadan he mi?
On gün sonra, bir hafta sonra büyür.
Hmm.
Güzel olur.
Yufka ekmeği de sulayacaksın tabii.
Hmm, sular.
Çamaşır yıkıyor gibi yıkayacaksın da.
Bir daha şeyde yıkıyor, Toprak Pınar'da.
He mi?
Kasa götüreyim. Orada daha geniş.
Hani şu. Biraz toprağı da var tabii. Evet.
Toprağını
Şöyle burada. Bir de bunu buradan o tarafa doğru mu aktaracağım?
Yok yeter. Yıkadım zaten kapıyı.
Ha, kaba çamuru.
Çamuru gitti de bir de geri duruluyor.
Çiğdemi de topladın, yemliği de topladın, Navruz'u da topladın bugün.
He.
Hmm.
Değişiklik oldu. Gittik geldik koyduk.
He, vakit geçti ya. Bir bohça olmuş.
He.
Çok çıkan yemlikleri görüyor musun?
Hmm. Bazıları yeni, bazıları geçen yıldan kalmış. Yeniden yeşermiş.
Temizlendi suyu var.
Yufka ekmekte tuzla, bazıları limon da sıkıyor. Bol sütlü bir bitki. Değil mi? Eline bulaşıyor sütü.
Az da olsa bak hele bize yeter bir sürü.
Yeter yeter. Dağıtmalık değil, eve yeter. Evet, sezonun ilk yemlikleri annem yıkadı, dürüm yapılacak. Bayağı da var. Neyse kolay gelsin anne. Ekmek sulayacaksın herhalde. Gördün mü daha Nevruz'u?
Gördüm. Baba bak şuralarda daha güzelleri var şu taraflarda.
Varak bakayım hadi. Bak Nevruz her.
Baba tel var baba.
Hı hı. Aha bak her taraf Nevruz. Babaannen topluyor.
Nevruzların zamanı yemlik yok.
Hani çiğdem de var değil mi?
Çiğdem, Nevruz.
Ne alayım onu?
Bakayım. Nevruz.
Baba pat papatya bulduk dolu.
Topla papatya topla. Bakayım anne dur kopartmayalım. Nasıl? Hı hı. Hı. Evet. İlaç bunlar değil mi?
Bak bir sürü görüyor musun?
He, he şunu öte var.
Baba gel gel.
Geliyorum bak buralarda da var.
Ha, tel var ha, tel var ayağında.
Ben bir kere bebek seni takmak
Ha, papatyalar da oluyor hemen Eda.
Fatih baba gel Fatih sözler Fatih.
Ha. Aha burada da var.
Basarız basarız. Duramayacağımız için.
Nevruz var, Nevruz. Aha baksana.
Nevruz bayramı ya. İşte Nevruz'da.
Ha, Nevruzlar çıkmış yani.
Bir de beyaz bir şey var şurada.
Ne?
Bak dehelemişsin.
O şey güzel.
Ne yaptın Sultan Eda?
Papatya, o papatya topluyor. Baba bak şunu kapatayım baba gel.
Aa, mor da var bak.
Baba.
O papatya da.
Hı?
Bak ya.
Evet.
Bir de moru var onun, bakalım.
Topladın mı bayağı?
Bu kadar.
Güzel.
Aa baba mor papatya.
Babaannem bak. Evet.
Göstereyim mi papatya?
Bak Eda yukarıya doğru hep Nevruz.
Şurada bir çeksene.
Sümbül mü neci şu ötede gözüken ya? O da mı Nevruz?
Baba şu mor papatyayı çeker misin?
Sümbül çıkmış mıdır?
Bak.
Aha.
Papatya var ama mor. Al Sultan baba.
Annem hep topluyor. Bak şuralarda gözüküyor ya. Şu yol yoldan gidince ileride çoğdu ya anne.
He.
Değil mi?
Ne yapıyoruz?
Ya güzel.
Bitti galiba.
Hem bundan ilaç yapıyorlar. Şuna bakar ya.
Bak ver oradan.
Hı.
Gene de olurmuş bu tamamdır. Aa ne yapıyoruz gördüm.
Evet bak burada iki tane yan yana. Gördün mü?
Parmaya geliyorum.
Hı? Gördün mü Eda? <laughs> Bak orada da var, oralarda da var. Annem tut, babaannem tut.
Aa yukarıda gördüm bir tane.
Hep yukarılardadır zaten. Çıktıkça çıkar. Hadi Eda hadi. Nereye çıktın Eda?
Ben altın.
Burada var.
Tamam hadi.
Doğa yeni yeni mi?
Baba buralarda hep yalnız var.
Navruz. Yukarıya doğru vardır kızım, hep dağda olur.
Gel gel.
Gel Eda gel.
Bir tane gördüm.
Ha ben de gördüm buradan kayanın yanında. Bak sağ tarafında da var, buradan gözüküyor. Ha o önünde. Gel. Gel Eda. Var mı şöyle? Babam nereye gitti? Eda gel. Ta dağa çıktın kız. <clears throat>
Geliyor. Alışkınız da bu senin sayende.
Çok mu geziyor?
Evet.
Güzel oluyor mi dağlarda? Ramazan olmasa?
Ne yaptın, var mı anne burada? Yok. Yemlikler de küçük küçük daha. Çoğalmıyor. Bak kertenkeleye bak.
Hani kertenkele?
Şunun altına gitti bak. Şunun.
Çektin mi?
Bilmiyorum ki kaçtı.
Daha Navruz'un çiğdem zamanı, yemlik küçük.
Şimdi çiğdem de toplarız değil mi?
Oy sen o kadar nasıl topladın? Bak seninki bu kadar.
Şimdi sen de toplamışsın Eda.
Nerede?
Çiğdem toplarız. Ama çiğdem zor kökün.
Şurada tırçağa bakar bakayım.
Yoktur ya, boş ver.
Yok, toplamıyorum.
Küçük.
Ne?
Küçüktür ya.
Yok.